Meclis olduğumuzdan dolayı çok mutluyuz, çok gururluyuz. Tekrar teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Değerli müdürünüz ve öğretmenlerinizle birlikte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhuriyet Meclisi'ni bugün ziyaret ediyorsunuz. Ee, tabii ki bugün Meclis Başkanlığı'nı geçici olarak arkadaşlarımıza vereceğiz. Meclis Başkanı olacak. Burada katip milletvekili arkadaş oturacak. Burada da katip milletvekili arkadaş oturacak. Buralarda da raportörler oturur ve yazı tutacak olanlar, konuşmaları yazanlar tutarlar. İstenograf diyorlar, diyoruz onlara. Ee, tabii ki Cumhuriyet Meclisi'nde elli milletvekili vardır. Bu milletvekillerimiz halkın oylarıyla geliyor ve milli iradeyi, halkın iradesini temsilen buraya gelmiş oluyorlar. Atatürk ne dedi? Burada ifade ediyor. Egemenlik kayıtsız şartsız ulusundur. Yani halkındır. Halkın seçmesidir önemli olan. Dolayısıyla bu sıralarda oturan milletvekilleri halkın iradesiyle buraya gelip oturuyorlar. Ve buralarda yasalar çıkarıyorlar, yasaları denetleyenler olur. Biz tabii ki burada Cumhuriyet Meclisi olarak halkın adına görev yapıyoruz burada. Atatürk ne dedi? Türk çocuğu ecdadını tanıdıkça daha büyük işler başaracaktır. Onun için siz değerli öğretmenler, müdür, çocuklarımıza elbette Atatürk'ü öğreteceksiniz ve ecdadımızı da öğreteceksiniz. Çünkü Atatürk'ün vasiyetidir. Türk çocuğu ecdadını tanımalıdır. Türk çocuğu ecdadını tanıdıkça büyük işler başaracaktır. Büyüyüp genç olacaksınız. Gençler için de Atatürk ne dedi? Ey Türk gençliği, birinci vazifen Cumhuriyeti korumaktır, kollamaktır. Bizim de görevimiz nedir? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni korumak, kollamak ve yaşatmaktır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin cumhuriyet çocuklarısınız sizler. Cumhuriyete, Cumhuriyette doğdunuz. Ne mutlu size. Özgürsünüz, güvence altındasınız ve mutlusunuz. Dolayısıyla hem öğretmenlerinizi üzmeyeceksiniz, hem aile büyüklerini üzmeyeceksiniz ve toplumumuza, halkımıza yararlı bireyler olarak yetişeceksiniz. Ben sizleri tebrik ediyorum ve meclis başkanlığını kardeşime devrediyorum ve o yönetecek. Buyursun.
Geleceğe ümitle bakan, çalışan, üreten bir toplum yaratılmasında etki olacaktır. Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, ülkemizin en büyük sorunu çevre kirliliğidir. Ülkemizde tam bir çevre katliamı yaşanmaktadır. Trafikte her geçen gün artan ölüm kazaları bizi derinden üzmektedir. Komitelerde bekleyen yasaları ivedilikle geçirmeliyiz. Meclisimizin yeni yasama yılının tüm halkımıza hayırlı olmasını diliyorum.
Benim iki bayrağım var. Benim iki bayrağım var. Biri ana, biri kız. Benim iki bayrağım var. İkisinin de bağrında namusumdur ayla yıldız. Biri Anamur'da gurup, biri Girne'de şafaktır. Benim iki bayrağım var. Biri yurdumun tapusu, biri kan bedelim haktır. Biri damarlarımda kan, birisi alnımda aktır. Benim iki bayrağım var. Birisi gönül yarısı, biri tükenmeyen aşktır. Biri dudaklarında dua, biri gözlerde amindir. Benim iki bayrağım var. Biri güneş kadar sıcak, biri ay kadar serindir. Biri yüreklerde sabır, biri yaştır kirpiklerde. Benim iki bayrağım var. Gölgesi üstüme düşer, pırıl pırıldır göklerde.
Cennettir Kıbrıs'ım, Akdeniz'den esen yelde, türkü türküdür dillerde. Lefke'den Girne'ye dek benim canım Kıbrıs'ım. Savrulur durur yaseminler, boysalar sümbüller, yaşanır dört mevsim sevgiler, benim canım Kıbrıs'ım. Beş parmaklardan Karpaz'a, Lefkoşa'dan Mağusa'ya, sıcakkanlı insanıyla cennettir Kıbrıs'ım. Ah ah cennettir Kıbrıs'ım.
Çocuklarımızın süt ihtiyaçlarını onlara her gün okulda süt vermeyi, iyi beslenmelerini sağlamalıyız.
İnsanlarımızın alım gücünün arttırılması için gerekli önlemler arttırılmalı ve hükümete baskı yapmalıyız.
Devlet okullarındaki eğitim kalitesi artırılıp özel okullar sadece tercih edilen okullar olmalıdır.
Bizim ülkemizde de yapay zeka ve kurulum gerektiren dersleri ve teknik donanımları okullara koymalıyız.
Artık ikinci bir dil bizi insanlara anlatacak, kendi davamızı insanlara izah edecek bize bir yoldur. İnsanlar karşısında sessiz kaldığımızda söyleyecek bir şeyimiz yok gibi algılanır. Ama Kıbrıs Türk toplumunun söyleyecek çok şeyi var. Bunları siz başaracaksınız. Tamam, çalışacaksınız. Derslerde önce, sonra da her yerde toplumunuzu, vatanınızı temsil edeceksiniz.
Aferin. Senin adın ne? Mira, ne güzel isim.